Evet arkadaşlar, yine bir aradan sonra videolarımızda devam ediyoruz. Fonksiyonları bitireceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi fonksiyon türleriyle devam ediyoruz. Birinci fonksiyon türümüz ne? 1. Birebir fonksiyon. Fonksiyon. Nedir birebir fonksiyon arkadaşlar? Tanım kümesinden alınan herhangi bir eleman değer kümesinde farklı bir elemanla eşleşiyorsa bu fonksiyona birebir fonksiyon denir. Birebir fonksiyon denir. Yani x1 eşittir x2 ise fx1 eşittir fx2 olacak matematikçesi. Ya da arkadaşlar bu tanımı da bilmeniz gerekiyor. Fx1 eşit değildir fx2 ise x1 eşit değildir x2'dir. Şimdi bunlara örnekler verelim. Evet, örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Fx eşittir mutlak değer x fonksiyonu diye düşünelim. Şimdi x yerine 3 verdiğim zaman f3 neye eşittir arkadaşlar? 3 eşittir. X yerine eksi 3 verdiğim zaman f eksi 3 neye eşittir arkadaşlar? Bu da eşittir. Bakın iki farklı değer için iki farklı sonuç çıkmadı. O halde nedir? Birebir değildir. Bunu şöyle gösteriyoruz. 1-1 değil. Benzer şekilde arkadaşlar ne diyebiliriz? Fx eşittir x kare artı 4 düşünelim. Evet. Mesela x yerine ne verelim? 1 verelim. F1 eşittir 5. X yerine eksi 1 verelim. F eksi 1 eşittir gene 5'tir arkadaşlar. Demek ki neymiş? 1'e 1 değilmiş.
Evet arkadaşlar, bu konuda uzmanlaşmak için biraz daha fonksiyonlarla çok soru çözmek gerekiyor ama dereceleri çift ve mutlak değerli fonksiyonlar genelde birebir değildir diyebilirim arkadaşlar. Bakın genelde istisnai durumlar muhakkak olacaktır. Bir de arkadaşlar grafiklerde nasıl yorumlayacağımıza dair bir durum var. Şimdi onu söyleyelim. Not diyelim arkadaşlar. Notumuz şu. Grafikte yatay doğru testi yapılır. Nedir yatay doğru testi? Bana şöyle bir soru verilsin arkadaşlar. Bir tane grafik çizelim. Hop hop. Şurası x, şurası y olsun. Rastgele bir tane de grafiğimiz olsun arkadaşlar. Ben şimdi yatay bir yerden çizeceğim arkadaşlar. Eğer çizdiğim bu yatay kırmızı doğru fonksiyonun grafiğini birden fazla noktada kesiyorsa arkadaşlar birebir değildir. Demek ki bu neymiş? Birebir değil. Bana şöyle bir fonksiyon verilmiş olsaydı arkadaşlar. Bunu da çizelim. Hop. Bak bunlar ne olacaktı? Fonksiyonun neresinden çizersem çizelim arkadaşlar iki tane noktadan kesemiyorum değil mi? Bunlar da ne olacaktı? Birebir fonksiyon olacaktı. Dur. Şimdi diğer bir fonksiyon özelliği türü örten fonksiyon. Fonksiyon. Evet, tanımımızı şu şekilde veriyoruz arkadaşlar. F A'dan B'ye fonksiyon. FA eşittir B oluyorsa bu fonksiyona ne diyoruz biz? Örten fonksiyon diyoruz. F A'dan B'ye fonksiyon. FA alt kümedir B diyorsak ne oluyor arkadaşlar? Buna da içine fonksiyon diyoruz. Başta şöyle bir şey de yazalım. Aynı zamanda bir de tire içine fonksiyon diyelim. Şimdi anlatayım arkadaşlar küme üzerinden. A kümesinden B kümesine tanımlı olsun değil mi? 1, 2, 2, 3, 4 olsun. Şurası A, B, C, D olsun. Şimdi birinci eşlememizi şöyle yapalım arkadaşlar. Bu A'ya gitsin, bu D'ye gitsin, bu 3'e gitsin, bu neye gitsin? C'ye gitsin. Şimdi B kümesinde hiç açıkta eleman kalmazsa buna ne diyoruz biz arkadaşlar? Örten fonksiyon diyoruz.
Evet, eğer şöyle eşleme olmuş olsaydı, bunu da hani şöyle bir eşleme yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Bakın C dışarıda kaldığı için ben bu fonksiyon cinsine ne diyorum arkadaşlar? İçine fonksiyon derim. Evet, ikisi arasındaki de fark bununla alakalıdır. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir örnek verelim. Birinci örneğimiz şu olsun. F n'den r'ye fonksiyonu. Şimdi fx eşittir 2x artı 4 olsun. Doğru mudur? Evet. Diğeri de ne? Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şimdi doğal sayılardan reel sayılara tanımlı değil mi? Ben bu fonksiyonun içine hangi doğal sayıyı koyarsam koyayım. Mesela 1 koyayım 6 oldu. 2 koyayım ne oldu? 8 oldu. Böyle böyle gidiyor. Atıyorum ben kök 3 değerini elde edebilir miyim? F A eşittir kök 3 elde edemem değil mi? Ama kök 3 sayısı R'nin bir alt kümesi değil mi? Bir elemana. O halde ben R'nin tamamını örtebildim mi arkadaşlar? Örtemedim. O halde bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? İçine fonksiyondur. Devam edelim. Şöyle bir fonksiyon verilebilir basitten. Bir sonraki örnek bir tık daha karışık olacak arkadaşlar. F R'den R'ye fx eşittir 4x artı 1. Şimdi bu örtendir arkadaşlar. Mesela herhangi bir değer düşünün. Kök 3. Değil mi? 4x artı 1 kök 3'e eşit olabilir mi? Bakalım. 4x eşittir kök 3 eksi 1. X eşittir kök 3 eksi 1 bölü 4. Bakın bu bir reel sayı arkadaşlar. Yani bu aradığım küme şurada mevcut. O halde bu fonksiyon nedir arkadaşlar? Örten bir fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar bir değişik şey daha, soru daha çözelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir örnekle devam ediyoruz. F eşittir x eksi 2 x küçüktür 1'den x artı 6 x büyük eşittir 1'den f fonksiyonu R'den R fark A virgül B'ye örten ise A çarpı B eşittir soru işareti. Egzantrik bir soru olmuş arkadaşlar. Şimdi bakalım.
İlk başta bu parçalı fonksiyondan şu kısmı düşüneceğim arkadaşlar. X yerine bir 1 vererek başlayalım. X yerine 1 vererek başlayalım. X yerine 1 verirsem burası ne olur? Eksi 1 olur değil mi? Ama eksi 1 değerini alamaz. 2 verirsem ne olur arkadaşlar? 0 olur. 3 verirsem ne olur arkadaşlar? Pardon. X küçüktür 1'den demiş. Özür dilerim. Şimdi 1 verirsem arkadaşlar eksi 1 olur. 0 verirsem ne olur? Eksi 2 olur. Bunu biraz düzgünce yazalım arkadaşlar. Şöyle yazalım. X yerine 1 verelim. 1 verirsem neye eşit oldu arkadaşlar? 0 oldu. X yerine pardon eksi 1 oldu. Çok hata yaptım ya. Eksi 1 oldu. X yerine 0 verirsem eksi 2 oldu. X yerine eksi 1 verirsem eksi 3 oldu. X yerine eksi 2 verirsem eksi 4 oldu. Tamam. Bak bir sayı doğrusu çiziyorum. Şimdi şurada bir değerini de alamayacağı için eksi 1'e şöyle bir değer yazıyorum. Bak şu sınır değerini koydum. Eksi 1'den aşağıya doğru aralardaki boşlukları da alarak gidecek. Şimdi diğer de kısma bakıyorum. Diğer kısmı da morla yazayım şu. X yerine ne yazayım arkadaşlar? 1 yazayım. 1 yazarsam ne oldu? 7 oldu. Bak 7 değerini alacak. Neden? Eşitlik var değil mi? X yerine 2 yazayım. 8 olacak. X yerine 3 yazayım. 9 olacak. Bak bu tarafa doğru gidiyormuş değil mi? Aradaki küsurat değerlerini de alıyor arkadaşlar. Ben kolay olsun diye tam sayı değerlerini yazıyorum. Peki alamayacağı değer nereler? Buralar mı? O zaman ben bu aralığı ne şekilde yazarım arkadaşlar? F, R'den R fark alamayacağı değerleri çıkartırım. Nedir? Eksi 1 virgül artı 7. Değil mi? Evet. Burası dahil olacak. Burası çıkarttığımız için tam tersini yazıyorum. Budur. Demek ki A değerimiz neymiş arkadaşlar? Eksi 1'miş. B değerimiz neymiş arkadaşlar? 7'ymiş. Eksi 1 çarpı 7 neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi 7'ye eşit oldu. Önemli bir soru arkadaşlar. Anlamadıysak lütfen tekrar dinleyelim. Şimdi başka bir fonksiyon türüyle bitiriyoruz. İki tane aynı aynı vereceğim arkadaşlar. Birim fonksiyon. Ne diyelim? F A'dan B'ye fx eşittir x fonksiyonuna birim fonksiyon denir. Kendisine götürür arkadaşlar. Atıyorum fx eşittir x olsun. F R'den R'ye verilsin. Doğru mudur? Tanım değer kümesi de önemli.
Atıyorum f3 eşittir 3'tür. F5 eşittir 5'tir. F eksi 7 eşittir eksi 7'dir. Bu şekilde arkadaşlar biz bu fonksiyona ne diyoruz? Birim fonksiyon diyoruz değil mi? Bir başka fonksiyon türümüz daha var arkadaşlar. Sabit fonksiyon. Onu da yazalım. Hop. Sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon nedir arkadaşlar? Fx eşittir c şeklindeki fonksiyonlara sabit fonksiyon denir. Yani arkadaşlar fonksiyonun içerisinde x bulunmayacak değil mi? Atıyorum fx eşittir 12. F5 içinde 12'dir. F7 içinde 12'dir. F Onur içinde tanım kümesi her neyse bilmiyoruz arkadaşlar. 12'dir. Anlaştık. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Sabit fonksiyon diyoruz. Hemen bunlarla ilgili bir örnek çözelim. Evet, sorumuz şöyle olsun. F birim fonksiyon, gx sabit fonksiyon. F 4a artı 2 eşittir g7, pardon artı g7 eşittir f 2a artı 20 artı g13 ise a eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar oldukça kolay bir soru. Gx sabit fonksiyonmuş. Ben şunu gördüğüm yere c yazabilirim değil mi? Çünkü sabit fonksiyonlar her daim aynı şeye giderdi. Birim fonksiyonlarda neydi? İçi neyse dışı da oydu. 3'ü 3'e götürür, 5'e 5'e götürür. 4a artı 2'yi de 4a artı 2'ye götürürdü. 2a artı 20'yi de 2a artı 20'ye götürürdü. Artı c gitti. 2a'yı bu tarafa attım. 2a eşittir kaç? 18. A eşittir neymiş? 9 çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar başka bir soruyla. Fx eşittir 3x artı 16 bölü x artı n. Sabit fonksiyon ise n eşittir soru işareti. Evet.
Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir kuralla anlatabiliriz. Sağ alt köşeye yazayım. Fx eşittir. Ne olsun arkadaşlar? Ax artı b bölü cx artı d olsun. F eğer sabitse a bölü c oranı b bölü d oranına eşittir. Yani x'in katsayıları oranı sabitin katsayıları oranına eşittir. Evet, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 bölü x'in katsayısı ne? 1. 16 bölü n'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar n eşittir ne olacak? 16 bölü 3 şeklinde söyleyeceğiz. Örnek diyelim. Evet arkadaşlar, fx a eksi 3 x kare artı b eksi 2x artı a artı b sabit fonksiyon ise a çarpı b eşittir soru işareti. Şimdi sabit fonksiyon ise ne olacak arkadaşlar? X'ler olmayacak değil mi? O zaman şunlardan benim kurtulmam gerekiyor. Kurtulacak olursam a yerine 3 mü yazmam lazım? Bitti. B yerine ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. Bu durumda 0 yapıyorum kurtulmak için katsayılarını. 3 artı 2'den fx ne oldu? 5'e eşit oldu. Evet. Onu sormuyor bana. A çarpı B değerini sormuş. 3 çarpı 2'den 6'ya eşittir. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir fonksiyon türüne geçiyoruz. Doğrusal fonksiyon. Nedir bu? Fx eşittir. Evet. Ax artı b fonksiyonuna f r'den r'ye doğrusal fonksiyon denir. Evet. Örnek. Hemen altına yazalım. Fx doğrusal fonksiyon. F doğrusal fonksiyon. F 3x artı f 2x eksi 1 eşittir neymiş? 10x artı 20 ise f12 eşittir soru işareti. Evet. Şimdi bu doğrusal fonksiyonsa f dediğimiz şeyin ax artı b formatında olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Soruda size verilmeyebilir. Şimdi f3x'i yazalım. X gördüğümüz yere 3x yazarsak 3ax artı b. F x gördüğümüz yere 2x eksi 1 yazarsak a çarpı pardon A çarpı 2x eksi 1, tamam, artı b'den f 2x eksi 1 eşittir 2ax eksi a artı b oldu. Bak ikisini toplamış. Biz de bu ikisini toplayalım arkadaşlar. 3ax artı b artı 2ax eksi a artı b. Neye eşitmiş arkadaşlar? 10x artı 20'ye. Evet. Hepsini toplayacak olursam 5ax artı 2b eşittir 10x artı 20. A eşittir buradan 2 çıkar. X'leri birbirine eşitlerim. B eşittir buradan ne çıkar? 10 çıkar. O zaman f fonksiyonum neye eşittir arkadaşlar? Şu köşeye yazıyorum. Ax artı b'ydi değil mi? A yerine 2, B yerine 10 yazacak olursam f'imiz şu köşeye yazalım. 2x artı 10. Anlaştık. Örnekle devam ediyorum. F doğrusal fonksiyon. F2 eşittir 6 ve f10 eşittir eksi 36 ise fx eşittir kaçtır? Arkadaşlar kolay bir soru. Şimdi fx eşittir ax artı b ya. İki bilinmeyen denklem çözeceğiz. F2 2a artı b neye eşitmiş arkadaşlar? 6'ya eşitmiş. F10 eşittir 10a artı b eşittir kaça eşitmiş? Eksi 36'ya mı eşitmiş? Evet. Şuradaki iki bilinmeyen denklemi çözüyoruz arkadaşlar. Yukarıdakini eksiyle çarpıp toplayacak olursam ben. Bak B'ler gitti. 8a eşittir eksi 9 mu kaldı arkadaşlar? Evet. Pardon, yanlış yazmışım. Şuraya 36 olacak. Çıkartırsak da ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 30 yapıyor değil mi? Evet. Eksi. Hatta eksiyle yaparsak toplarsak eksi 42. Eksi 42 yapıyor arkadaşlar. A eşittir ne yaptı buradan? Eksi 21 bölü 4 yaptı. Evet. 2A artı B eşittir 6'ymış. A yerine şunu yazıyorum. Eksi 2 çarpı eksi 21 bölü 4 artı B eşittir ne? 6. Sadeleştirme yaparsam 2 mi? Şuraya bakıyorum. B eşittir 6 artı 21 bölü 4. Evet. B eşittir pardon 21 bölü 2.
6 kere 2 12. 21 ile toplayacak olursam kaç yapıyor arkadaşlar? 33 mü yapıyor? 33 bölü 2 çıktı. Buradan A'yı B'yi bulduk. Fx eşittir ax artı b'den. A'mız kaçmış arkadaşlar? Eksi 21 bölü 4. B'miz kaçmış? 33 bölü 2. Evet arkadaşlar, tek ve çift fonksiyonlarla devam ediyoruz. Tek fonksiyon. Çift fonksiyon şöyle yazalım arkadaşlar. Tanımları benzer olduğu için aynı anda anlatıyorum. Şimdi tek fonksiyon nedir? F eksi x'i eksi fx yapıyorsa, yani şuradaki eksiyi dışarıya çıkartıyorsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Tek fonksiyon diyoruz. F eksi x'i buradaki eksiyi yutuyorsa arkadaşlar, fx oluyorsa biz buna ne diyoruz? Çift fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Şimdi tek fonksiyonlara örnek nedir arkadaşlar? Fx eşittir x küptür. Mesela fx eşittir x üzeri 7 eksi 4 x üzeri 3 artı x üzeri 1. Bakın ne olacak arkadaşlar? Kuvvetleri her daim tek olacak. Anlaştık? Bu şekilde yapıyoruz. Peki devam ediyorum. Katsayılar da beni alakadar etmiyor arkadaşlar. Fx eşittir x kare fonksiyonu dediğimiz zaman da çift fonksiyon oluyor arkadaşlar. Fx eşittir ne diyelim arkadaşlar? X üzeri 4 artı 2x kare dediğimiz zaman da çift fonksiyon oluyor. Fx eşittir x üzeri 6 artı 2 dediğimiz zaman da çift fonksiyon oluyor. Peki burada x'in kuvveti var mı? Var. X üzeri 0. 0 da bir çift fonksiyon olduğu için çift oluyor. Zaten tek denmesinin sebebi buradaki kuvvetin tek olması, çift denmesinin sebebi buradaki kuvvetin de çift olmasından kaynaklanıyor. Özel olarak arkadaşlar tek fonksiyon dediğimiz zaman sinüs eksi x eksi sinüs x'e eşit, tanjant eksi x eksi tanjant x'e eşit, kotanjant eksi x eksi kotanjant x olduğu için bunlar birer nedir arkadaşlar? Tek fonksiyondur. Kosinüs eksi yuttuğu için arkadaşlar bu da nedir? Çift fonksiyon olarak adlandırıyoruz. Bir örnekle devam ediyoruz. Evet, örnekten devam ediyoruz. Örneğimiz diyor ki arkadaşlar, şuraya örnek yazalım. Fx eşittir a eksi 3 x küp artı a eksi 2 x kare artı b eksi 3 x artı 4 değil mi? Çift fonksiyon ise Fonksiyon ise f a artı b eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar çift fonksiyonsa teklerin yok olması gerekiyor. Doğru mudur? Peki şunun yok olması gerekiyor. A'ya 3 mü vereceğim? Gitti. Bu duruyor. Bu da tek. Üzeri 1 olduğu için bunun da yok olması gerekiyor. Burada da B'ye 3 vereceğim arkadaşlar. Bu durumda fx eşittir. A'ya 3 verirsem burası ne oldu? X kare oldu. B'ye 3 verdim gitti. Artı 4 oldu. Şimdi A artı B burası 3. Burası 3 ise arkadaşlar bana F6'nın değerini soruyor. 6'nın karesi artı 4'ten 36 artı 4'ten neye eşit oldu? 40'a eşit oldu. Şimdi başka bir örnekle devam edelim. F tek fonksiyon olsun. 2fx artı 3x küp eşittir f eksi x artı 9x küp artı 12x. Bana neyi soruyor arkadaşlar? F2 eşittir soru işareti diyor. Ne yapıyoruz şimdi? Bu bir tek fonksiyon değil mi? Tek fonksiyon eksi dışarıya mı çıkardı? Eksi fx oluyordu değil mi? Bunu eşitliğin diğer tarafına atarsam 2fx burada, fx burada, 3fx mi oldu? X küpü bu tarafa atıyorum. Eksi 3x küp artı 9x küp artı 12x. 3fx eşittir 6x küp artı 12x. Çarpı 3'ü karşıya atarsam fx eşittir ne olacak arkadaşlar? 2x küp artı 4x. Bana 2'nin değerini soruyor. X gördüğüm yere ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Fx eşittir ne olacak arkadaşlar? 8 2 daha 16, 4 2 daha 8. Ne yaptı arkadaşlar? 24 çıktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da ters fonksiyon ve bileşke fonksiyondan devam edeceğiz. Lütfen bu konu önemli. Yazarak çalışın. Fonksiyonlar zor bir konu değildir arkadaşlar. Uzun bir konudur. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.